Akar köyümüzde ilk defa bir kuş türüne rastladık. Bildiğimiz kadarıyla pelikan olması lazım. Şöyle gösterelim. Pelikan olması lazım. Çok uzun bir burnu var. Ve sağ kanadı şu anda yaralı bu hayvanın. Köylülerimizden Adem Özel abimiz görmüş ve Ahmet Ötkün.
Özel.
Şu anda sağ olsunlar bir koruma altına aldılar. Ve bekliyoruz. Kazım Karabekir Kaymakamlığımızı aradık. Veterinere haber verdiler. İnşallah şimdi birazdan gelirler herhalde. Tedavi sürecinden sonra hayvanımızı tekrar doğaya salarlar diye düşünüyoruz. Bizler inşallah tedbirimizi aldık.
O da değil, şey yapma.
Tam sağ kanadının üstünde sanki ya elektrik teline çarpmış gibi bir durum var. Kurşun izi değil herhalde, değil mi abi?
Değil hocam, değil.
Evet. Bildiğimiz kadarıyla bu hayvanlar balık yiyor. Çünkü biz hiç rastlamadık yani köyümüzde bu tür hayvanlara. Tabii korkuyoruz da, bayağı da büyük değil mi Adem abi?
Evet hocam. Hocam bildiğim kadarıyla bu kuşlar artık deniz kuşu değil, okyanus kuşu olması lazım.
Okyanus kuşu, evet. Olabilir. Evet, jandarma ekipleri de geldiler. Helal olsun be. Vallahi helal olsun.
Enes dur, tut elinden şöyle. Tut resmi çekelim. Lan Enes nereye gidiyor?
Kutuyu getirdin ya.
Dur dur. Dur bir iki resim paylaşalım. Dur.
Ayaklarından tutayım ben de. Ayaklarından tutalım, tut abi.
Evet, şu anda hayvanımız tutuldu ve veterinere götürülecek. Allah razı olsun herkesten.
Dur, dur, dur. Dur, şurayı da kapatalım. Şöyle. Ha. Arabaya. Tut abi şöyle. Kapıyı aç abi.
Kafayı oradan bir çıkarırsa var ya.
Evet, an itibariyle veteriner hekim geldi ve ilçe tarımdan sağ olsunlar hayvanımızı almaya geldiler ve şu anda evet an itibariyle veteriner hekim geldi ve ilçe tarımdan sağ olsunlar hayvanımızı almaya geldiler ve şu anda teslim ediyoruz.
İnşallah sağlığına kavuşur, tekrar doğaya gider diye düşünüyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Sağ olsun.
İnşallah sağlığına kavuşur, tekrar doğaya gider diye düşünüyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Devletimizden Allah razı olsun. Bir kuş için daha buralara kadar geliyor, ilgileniyorlar. Daha ne bekleriz de.
Evet, Allah razı olsun. Biz elimizden geleni yaptık, gönderdik. İnşallah pelikan kuşumuz sağlığına kavuşur.